Selamlar. Bugün post-neoliberalizm hakkında konuşacağız. Neoliberalizm karşıtlığı olarak da bilinen post-neoliberalizm, neoliberalizmi ve Washington Konsensüsü'nün somutlaştırdığı ekonomi politikalarını reddetmesiyle karakterize edilen bir dizi idealleri. Post-neoliberalizmin tanımlayıcı özellikleri hakkında akademik tartışmalar olsa da bu, genellikle neoliberalizmin algılanan aşırılıklarına veya başarısızlıklarına bir yanıt olarak ekonomik ilerlemecilikle ilişkilendirilir. Bu, millileştirme ve servetin yeniden dağıtımından korumacılığın benimsenmesine ve sendikaların yeniden canlanmasına kadar aynı zamanda daha genel olarak sol siyasete de atıfta bulunabilir. Post-neoliberal hareketin özellikle 2000'li yıllarda pembe dalganın sol hükümetlere doğru önemli bir kaymaya neden olduğu Latin Amerika'da etkisi oldu. Post-neoliberal hükümetlere örnek olarak Bolivya'daki Evo Morales ve Ekvador'daki Rafael Correa hükümetleri gösterilebilir. Ayrıca ABD'deki Joe Biden yönetiminin post-neoliberal özellikler sergilediği iddia edilmiş olsa da eleştirmenler onun üçüncü yol tarzı neoliberalizmi tamamen terk etmediğini göstermektedir. Post-neoliberalizm fikri Hugo Chavez ve Evo Morales gibi solcu Latin Amerika neoliberalizm eleştirmenlerinin iktidara geldiği 1990'lar ve 2000'lerdeki pembe dalga sırasında ortaya çıktı. Araştırmacılara göre Chavez'in 1999'da Venezuela'nın başkanı olarak seçilmesi, pembe dalganın ve neoliberalizm sonrası hareketin kesin bir başlangıcını işaret ediyordu. Chavez'in seçilmesinin ardından Rafael Correa, Nestor Kirchner, Evo Morales ve post-neoliberal hareketle bağlantılı diğer birçok lider 2000'li ve 2010'lu yıllarda Latin Amerika'da başkan seçildi. 2020'li yıllara gelindiğinde 2021 Şili genel seçimlerinden zaferle çıkan Şili'nin yeni başkanı Gabriel Boric, ülkenin neoliberal ekonomik modeline son verme sözü verdi ve şöyle dedi: Şili, neoliberalizmin beşiği ise aynı zamanda mezarı da olacaktır. Post-neoliberalizmin fikirleri yalnızca Latin Amerika'ya özgü olmasa da büyük ölçüde bölgeyle ilişkilidir. Post-neoliberalizm siyasi yelpazenin sağından eleştirilere maruz kalmıştır. Sağcı ve aşırı sağcı eleştirmenler terimin kendisinin belirsiz ve popülist olduğunu iddia ederken aynı zamanda post-neoliberal politikaların uluslararası yatırıma ve ekonomik kalkınmaya zarar verdiğini ileri sürmektedir. Post-neoliberalizm bir zamanlar Washington konsensüsünün hakim olduğu ülkelerde devletin rolünü temelden değiştirmeyi amaçlamaktadır. Bunu başarmak için Latin Amerika'daki post-neoliberal liderler başta gaz, petrol, madencilik endüstrileri olmak üzere çeşitli endüstrilerin millileştirilmesini savundular. Post-neoliberalizm aynı zamanda refah yardımlarının genişletilmesini, yoksulluğun azaltılmasına daha fazla hükümet yatırımı yapılmasını ve ekonomiye artan devlet müdahalesini de savunmaktadır.